The Game Awards 2024 etkinliği kapsamında ön plana çıkan oyunlardan bir tanesi Final Fantasy 7 Rebirth'tü. Square Enix tarafından piyasaya sürülen oyun açıklanan detaylara göre 23 Ocak tarihinde resmi olarak PC platformuna geliyor. Bu duyuruyu kutlamak için ekip, aşağıda izleyebileceğiniz yepyeni bir resmi fragman yayınladı. Final Fantasy 7 Rebirth Unreal Engine 4 destekli. Chocobos'a binebileceğiniz Final Fantasy 7 Rebirth içerisinde gezegen boyunca büyük bir yolculuğa başlıyor ve kovalamacaların oldukça zevkli olduğunu aktarıyor. Yaşam ve ölüm arasında ince bir çizgide ilerlemeye çalıştığımız oyunda göklerden yayılan uğursuz bir yarının olduğunu görebiliyoruz ve PlayStation 5'te yer alan büyük performans sorunlarının aksine PC platformunda oldukça sorunsuz bir deneyim bekleniyor. Bildiğiniz üzere oyunun PlayStation 5 sürümü çeşitli performans sorunlarından muzdaripti. Bu yüzden oyunun PC platformunda nasıl bir performans göstereceği merak konusu. Yapımcı şirket olan Square Enix, kullandığı Unreal Engine sürümünü henüz yükseltmiş durumda değil. Bu yüzden Unreal Engine 4 oyun motoruyla desteklendiğini aktarmakta fayda var. Peki, sizce Final Fantasy 7 Rebirth'ün PC'deki en çok hangi özelliği dikkat çekiyor? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz.